Kanalımıza ve yeni videomuza hoş geldiniz arkadaşlar. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Bizi soracak olursanız yine biz dışarı çıktık. Niye çıktık? Aha da bu ilacı almak için çıktık arkadaşlar. Bir de birkaç daha eksiğimiz vardı. Biliyorsunuz arabamız olmadığı için taksit taksit alıveriyoruz biz. O yüzden de çoğu zaman dışarı çıkmak zorunda kalıveriyoruz. Şimdilik de şuradaki yüz bire bakıvereceğim o çikolata sosunu. Hiçbir yerde yok. Şaka gibi tükendi mi ne etti? Allah'ım yarabbim. Bu sefer dolmuşa bir
Sen patates mı görmüştün?
herhalde. Bu sefer dolmuşla geldik arkadaşlar. Çünkü hava düne göre daha sıcak. Yani o sıcakta da yürünmez. Ama yine çok yürüyecek. Orası da ayrı bir dünya tabii. <laughs> yüz birdeyiz arkadaşlar. Bakın bu fındıktan buldum ve bir tane aldım.
Burada da yok herhalde Merve.
Arkadaşlar bakın burada da yok. Niye yok ki bunlar? Ben anlamıyorum. Of, çok sinirim bozuldu ya.
Şunun arkasını bir düzelt Merve ya.
Evet, buradaki yüz birde bulduk ha.
Bundan mı alak, bundan mı alak?
Ondan.
Bundan.
Evet. Bir tane alalım. Çıkalım mı sen? Kızlar. Cezve nasıl? Güzelliği nasıl?
Fiyatını da gösterelim.
Fiyatını da gösterelim. Ve boy boy. Küçük boyu da var. Daha da büyük boyu da var arkadaşlar. Ama bu boy bize ideal gelir diye düşünüyorum.
Bence de.
Değil mi? Zaten üç kişiyiz. Bunu alsak küçük gelecek. Bunu alsak büyük gelecek. Bu tam orta iki yüz kırk dört T L. Bunu alıvereceğim artık. Çok hoşuma gitti.
Evet.
Anacığım kararsız kaldı. <laughs> Almıyor diye pek içime sinmedi diye. Ayvalı diye yazıyor arkadaşlar. Şurada bakır cezve de var. Onu da ben şey yapamıyorum. Tez kötü olur diye. Bilmiyorum ne kadar kullanışlı olur.
Yok, onlar kötü olmaz. Dışı kararırsa onu salçayla açılıyor.
Bilemiyorum. Allah Allah.
Aha, beyaz parlak büyüğü yok he.
Ama o da küçük, büyüğü yok. Aynen öyle. Evet arkadaşlar. Bakın buradaki üzüm meyve ve meyveler daha güzel. Keşke buradan alsaymışız. Heh, üzümümüzü poşete koyduk. Nektarı da aldım şöyle. Üç tane.
Aldın mı?
Evet, sertleri bayağı sert. En sevdiğim. Onu da bir poşete koyalım. Fiyatlar yine inik durumda. Evet arkadaşlar, dün bıraktığım gibi duruyor. Hemen onu alalım.
Şuydu değil mi?
Evet. E, waffle yapacağım ayol.
Evet, çok güzel oluyor.
Canım çok, evet, üstüne meyve koyunca acayip güzel oluyor arkadaşlar.
Eve gidene kadar şey yapalım mı? Atarız buzluğa.
Atarız buzluğa, ne olacak? Meyve sonuçta.
Ha.
Et değil ki kötü olsun.
Aynen.
Ay o kadar sıcak ki arkadaşlar. Şey tavuklarımı da Gülcü'den aldım. Yumurtayı da tabii Gülcü'den aldım. En ucuz oradaydı. Leboy. Arkadaşlar. Of o kadar sıcak ki yürümekte bile zorluk çekiyorum. Çikolata sosu bulamıyorum mikserde. Şaka gibi. <laughs> Vallahi bir canım waffle istedi. Olmazsa o paketli hani sütü döküp yapmalı çikolata soslarından alacağım. Onları da pek sevmiyorum ama yapacak bir şey yok. Anam vallahi öldük biz. Anamın tansiyonları çıktı. Düşün dolmuşla gidip gelmemize rağmen. Vallahi hiç dışarı çıkılacağı yok. Hemen aldıklarımı göstereyim. Ee, Bengiler Bim'den nektarı aldım. Sert nektarı. Birazdan yıkayıp yiyeceğim. Ondan sonra şöyle yine he bu üzüm dünkü aldığımız <laughs> üzümden daha güzeldi.
Dolaptakinden ye, o sıcaktır.
O yüzden yine iki kiloya yakın üzüm, üzüm aldım arkadaşlar. Soğuk soğuk yeriz bir güzel.
Hı hı.
O çikolata soslarından hiçbir yüz birde yok.
Yok ya.
Kıtlığa girmiş demek ki, bilemiyorum ama ben de Trendyol'dan sipariş edeceğim. Buğrayla başka yerlere daha bakacağım. Yine bulamazsam Trendyol'dan sipariş edeceğim arkadaşlar.
Tedavülden kaldırdılar herhalde.
He ya gittim ben daha bunu alıverdim arkadaşlar. Migros'tan. Ondan sonra fındık aldım, fındık. Yarın Breliciğim bugünden itibaren yıllık izne girecek. Bakalım yarın çalışmazsa arkadaşlar pikniğe gideceğim. Kendi aklıma göre Buğra'nın bilmiyorum motoru.
Ama motoru alabilirse.
Ne olmuş? Motorcu e, geçen de cenaze evine gitmiş Buğra, orada görmüş. Kalkmış Buğra'ya demiş ki senin demiş arka şey demiş patladı, ben onun şeyini takmaya unuttum demiş.
Ya benim çocuğumun başına bir hal gelse kendini nerede kurtaracak?
He. Ya bize bir şey olaydı, o kadar hızlı gidiyor bir de bir yollarda arkadaşlar.
He? Sen yapıyorsun, parasını alıyorsun da ne demek oluyor da sen malzemeyi takmıyorsun yerine?
Parasını alıyorsun da niye? He. Takmıyorsun ya. Böyle bir şey olabilir mi arkadaşlar?
En ufak bir şeyde o sorur, onun sorumlu tutarım ben.
Tabii şikayet ederim anında.
Vallahi.
Onu işte motoru tekrar verdi de o eksik parçayı taktıracak. Motor da yarına çıkarsa arkadaşlar.
Yok unuttum da yok bilmem ne de.
He ya nasıl aklınız var sizin, bu bir can meselesi. Böyle bir şey olabilir mi arkadaşlar ya?
Ya yazıklar olsun ya. Vallahi yazıklar olsun.
O kadar sinir oldum ki anlatamam size. Ondan sonra gideriz diye bir şeyler alıverdim. Eğer kesinleşirse kıyma da alıp köfte de yapacağız arkadaşlar. Fındık aldım orada yeriz diye. Meyveleri aldım orada yeriz diye. Ondan sonra ahanda ahanda bizim şeyimizi aldık. Waffle canım acayip istiyor. O yüzden bunu aldım zaten. Waffle yapıvereceğim arkadaşlar. Üstüne de meyve koydum mu mükemmel oluyor. Ondan sonracığıma hemen şöyle kelebek aldım. Buriliciğim geçen de niye kelebek almadın abla etti. O yüzden ben de kelebek alıverdim. <laughs> Ondan sonra şöyle pirzolalı aldım.
Bir de bir şöyle baget aldım. Bunu da başka bir zaman şey yaparız diye. Bir de yarım kilo bir kilo da kıyma alırım. Köfte yaparız. Bir güzel cızbız yapar yeriz. Canım çok istiyor ayol. Ondan sonra bakın bundan buldum. Ve yine bir şişe aldım. Bunu da çok seviyorum. Ondan sonra bir koli de Gülcü'den yumurta aldık arkadaşlar. Hepsi bu kadar. Getirene kadar aha Ankara'yı seçiverdik. Şimdi hemen buraları bir toplayayım. Az buçuk şöyle bir kendimize gelelim. Çünkü baygınlık geçireceğiz arkadaşlar.
Çok sıcak çok.
Ondan sonra da şöyle ballı ballı bir waffle yapalım da hapır hapır yiyiverelim. Yiyelim yiyelim. Ondan sonra da şişelim. Hadi bakalım. <laughs> Takipçilerime nasılsınız de?
Nasılsınız?
İyi misiniz de?
İyi misiniz?
He, beni soracaksanız de.
Hı?
Beni soracaksanız de. Söyle bakayım. Beni soracaksanız.
Beni soracaksanız,
He, ben eh işte de.
hı?
Ben eh işte de. Hadi söyle. Ben
Ben
eh işte. Hadi söyle bakayım. Eh işte.
enişte.
<laughs> Erişte mi dedin? <laughs> Arkadaşlar sabah belli hep yatıyor. Bir yerin mi ağrıyor?
Hı?
Bir yerin mi ağrıyor da yatıyor?
Yok.
Niye yatıyorsun ya sürekli? He mi?
Ben şey etmiyorum ki.
Ne etmiyor? Aha gene kaçıyor. Otursana, konuşuyoruz ya. Gel otur otur.
Hı, hı, hı.
Otur. Nereye gidiyorsun? Tombiş geldi, o da geldi.
Ha, otur oraya hadi.
Otur.
Hı.
Ama bak yata yata her tarafın kıpkırmızı kızarmış.
Oturdum.
Ha? Hemen kaçıp gidiyorsun yatmaya.
He. Arkadaşlar bir de yani diyorum ya çok son evresine geldi Alzheimer hastalığının. O yüzden bir de çok zayıfladığı için sürekli yattığı için.
Şuraları, şuraları çok kızarmış arkadaşlar şöylece ne?
Hı hı.
Hmm.
Hı.
Kolunun bu dirsekleri falan çok kızarmış. Niye yatıyorsun sen?
He?
Niye yatıyorsun? Aslında bunun tırnaklarını da bir keseyim ben.
Hı.
Yarın sabah falan balkonda
Hmm.
He.
keseyim.
Aa, baksana.
He.
He, uzamış değil mi?
Gördüm gördüm he uzamış. Uzamış gördüm. Yarın sabahına balkonda kesek tamam mı?
He.
He. Uzamış bayağı.
Aynen öyle.
Sen niye yatıyorsun hep?
He?
Niye yatıyorsun? Konuş hadi.
Çok zayıfladı ya, çok.
He, millet de sanıyor ki arkadaşlar yemek yemiyor ondan zayıflıyor. Ya bu kadar bilgisiz insanların yorum yaptığını görünce o kadar çok üzülüyorum ki arkadaşlar.
Ne alakası var? Ne alakası var?
Ya anlatamam size ya. Yaptığı yoruma kızmıyorum.
Ya şu adamın ne çektiğini kimse bilemez.
Gerçekten kızmıyorum. Sadece he, sadece neye üzülüyorum biliyor musunuz? Ya bu kadar cehaletin içinde kaldıkları için üzülüyorum. Kesinlikle yaptıkları yorumlara hiç kızmıyorum. Öfkelenmiyorum da yani. Bu kadar bilgisizlik olamaz arkadaşlar. Yeterince zaten yiyor. Haddinden fazla yiyor hatta. Öyle ki sağlığında çok dikkat eden bir adamıydı zaten, kilosuna
Hı.
Aynen öyle.
çok dikkat eden bir insanıydı.
Güzel yaptın.
Güzel mi yaptım? He.
Hmm.
He. Ama şimdi ya dünyaları da önüne koysanız bu şekilde yani. Hem ilaçların etkisi hem hastalığın etkisi.
Bir de Merve, bu adamın organları yok yok, iflas etti.
He.
Doktorlar öyle söyledi.
Bu vücut ne çekiyor şu anda biz onu da bilmiyoruz.
İflas etmiş organlı bir insan ne kadar kilo alabilir Allah aşkına soruyorum ya.
Aynen öyle. Bir de yani o vücudun biz nasıl bir şey çektiğini bilemeyiz ki.
İlaçlar ağır ilaçlar.
Tabii ki psikiyatri ilaçları yani en şey ilaç bile çok ağırdır yani. Bir ağrı kesici, psikiyatrinin verdiği bir ağrı kesici bile o kadar ağır bir ilaçtır ki arkadaşlar. Yani birazcık e, bilmiyorsanız da araştırın internetten, okuyun, ona göre yorum yapın yani.
Empati yapsınlar en, en şeyi.
Ya çoğunun empati yeteneği yok, onu artık es geçiyorum da.
Yani.
Yani bu kadar olmaz yani.
Yani yatıyor ama uyumuyor arkadaşlar.
A, uyumuyor aynen öyle.
Şöyle bir eğiliyorum, bakıyorum, bir süre böyle gözlüyorum. Gözü açık, pencere tarafına dönüp.
Aha.
Otur otur, konuşuyor bak ne güzel, otur hadi.
Otur otur. Aa.
Yok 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 yok.
Ya ya.
Bak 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 ne güzel, ne güzel konuşuyor, gel.
<laughs>
Hı hı.
Aha, aha gördünüz mü şeklini arkadaşlar?
Oturamıyor, oturamıyor. Yani şurada oturuyor ama kim bilir ne çekiyor, biz bu adamı bilmiyor.
Aynen öyle.
Pencereye bakıyor, beni görmüyor. Eğilip baktığımı ona görmüyor. İyice kafamı eğdiriyorum, ondan sonra aha şimdi mesela altını değiştirmeye hayret nasıl oldu anlamadım.
Aynen öyle. He, aynen öyle.
Gel dedim altını değiştireyim dedim. Hemen kalktı, hiçbir şey demedi. Ya yoksa ben indiriyor mu?
Tabii bak az önce kolundan tuttun, oturmaya çalıştın.
Hı hı.
Yüz ifadesine dikkat edin arkadaşlar.
Evet.
Yani e, biz çok fazla yaklaşamıyoruz bu şeyden dolayı.
Evet. Yani kimisi diyor ki Buğra'ya daha çok yaklaşıyor diyor. Çünkü Buğra da istemiyor bizim yaklaşmamızı. Niye?
Ne yapacağı belli olmuyor.
En ufak bir şeyde ne yapacağı belli olmuyor.
Aynen öyle.
En ufak bir şeyde biz bayan olarak bizim gücümüz yok. Biz ne yapabiliriz?
Ya tamam çok zayıf gibi görünüyor ama arkadaşlar şeye olduğu zaman çok kuvvetli.
Ama çok kuvvetli. Buğra en azından kollarını tutabiliyor.
Buğra'ya bile şey yapamıyor arkadaşlar. Böyle şey kriz geldi mi Buğra bile zapt edemiyor onu da.
Aynen öyle.
Biz nasıl şey yapalım?
Ya yorum yaparken biraz lütfen rica ediyorum arkadaşlar.
Ya da yorum yapmayın. Bu yani babamın hastalığı konusunda yorum yapmayın arkadaşlar.
Yani bu konuda bu konuda yorum yapmasın kimse lütfen. Hem biz üzülüyor hem olmuyor yani. Yok adamı aç bırakıyorsunuz, yok yemek vermiyorsunuz.
Aynen öyle.
Ya biz ne yersek ona da onu, siz her şeyi yiyorsunuz, ona bir şey vermiyorsunuz. Böyle bir şey olabilir mi arkadaş ya? Bu nasıl bir yorum? Bir empati yap bakayım. Sen ailenin içinde birisine gizli bir şey yesen yapabilir misin? Vicdanın rahat eder mi emberisi? Kafan beynin rahat eder mi?
Sadece biz tatlı vermiyoruz.
Tatlı türü vermiyor. Niye? Sodyumu düşüyor arkadaşlar. Bunun sodyumu düşük bu aralar yine.
Tabii düşük. O yüzden zaten sürekli su içiyor.
Su içmeye çok şey yapıyor, tuvaletten çıkmıyor. Ya ne bileyim ben bilmiyorum.
Aynen öyle. Durum bundan ibaret.
Yani hem bu, bu bizim canımızı sıkıyor, hem böyle anlayışsız insanın yorumu canımızı sıkıyor.
Yani konu...
Bilmiyorum ne olacak arkadaşlar.
Aynen öyle. Ee, şey ne diyecektim ya? Aha da unuttum. Gördünüz mü? <laughs>
Zaten bu moralimizi bozuluyor bunu gördükçe. Bir de rica ediyorum böyle bir şey yorumlar yapma. Yok aç bırakıyorsunuz. Yok siz her şeyi yiyorsunuz da adama vermiyorsunuz.
Ya çok saçma.
Yok dalga geçiyorsunuz.
He.
Ya bu adamın nesiyle biz dalga geçeceğiz? Bu da bizim evimizin bir bireyi ya.
Aynen öyle. Dedim yani.
Nasıl bir insansın sen anlamadım ben. Dalga geçiyorsunuz yazık yazık ya bilmem ne. Ya o da bizim evimizin adamı ya, benim çocuklarımın babası ya. Hasta diye biz adamla niye dalga geçelim?
Aynen öyle. Dengesiz dengesiz yorumlar yapıyor bu kişiler ki yapmamasını daha da tercih ederim. Dediğim gibi cehalet diz boyu önümüzde yani.
Yani.
Daha da kötü şeyler önümüze çıkacak, onu da biliyoruz ama.
Yani söylemeyeyim ben de söylemeyek diyorum ama emberisi ben sinirleniyorum. Niye? Ne olursa olsun, ne kadar kötü olursa olsun eşim o benim. Çocuklarımın babası. Yani aynı evin içinde o öyle mum gibi erirken biz şey yapamıyor arkadaşlar. Dalga geçmiyor. Asıl sen dalga geçme bizimle ki adamına dalga geçiyorsunuz yazık ya diyerekten. Yapma Allah aşkına, bu yorumu yapan insan böyle bir yorum yapma arkadaş. Ben sinirleniyorum. Hasta oluyorum ben. Yemin ediyorum hasta oluyorum.
Aynen öyle. O yüzden de bazen videolar gecikmiş oluyor arkadaşlar.
Böyle bir şey olamaz ya. Biz nasıl dalga geçecek hasta bir adamına?
Aynen öyle.
Demek ki kendisi evinin insanıyla dalga geçiyor demek ki. Herkes kendi gibi bilir karşısındakini.
Herkes kendi gibi bilir. Aynen öyle.
Beni tanıdıysanız tanıdınız. Merve'yi tanıdıysanız tanıdınız. Buğra'yı tanıdıysanız tanıdınız.
Tabii.
Üç senedir YouTube ailesinde beraberiz arkadaşlar.
Aynen öyle.
Kızlar kızlar ne yaptım? Brili'yi bekledim. Allah'tan motor da çıkmış.
Nasıl çalışması motorun?
Sırf güzel. Sırf bunu al.
Yani daha takıntı yapıyor mu?
Yok. Sırf bunu alabilmek için bugün anamla döndük dolandık, hiçbir yerde bulamadık.
He, sıcakta.
Aydınlık evlerin oradaki yüz birde bir tane vardı arkadaşlar. Hemen kap.
Aydınlık evlerin o taraftan mı buldunuz?
Tabii Tokilerin arasında buldum.
Bı, ben de şeyden aldın sanıyorum.
He, onda çocuk dedi ki. Nerede?
Gross Market'ten.
Hayır. Ta nerelere gittim bunun için arkadaşlar.
Aa, ana.
Çocuk da dedi ki yarın dedi indirime giriyor dedi.
Desene motorla ferlik ferlik gezdiniz.
He. Yarın dedi indirim, hem bundan aldım hem beyaz çikolatalısını aldıydım. Ondan sonra çocuk indirime giriyor deyince işte ben de söyledim ayırırsanız dedim. Bir tane kalmış çünkü kıtlık girmiş gibi dedim. Şey olmuş bu dedim.
He.
Hiçbir yerde bulamıyorum ben dedim. Ayıramıyoruz yasak falan deyince o zaman dedim bunu alayım bunu bırakayım da dedim onu yarın geri alırım <laughs> dedim beyaz çikolatalısını.
He, yasak. He.
Çünkü bu ana hiç her yerde aradım da bulamadıydım. Hemen aldım bundan.
İyi ettin.
Aynen öyle. Şimdi waffle yapacağım. Yiyeceğim, canım waffle istiyor. Ondan sonra şöyle cips aldım. İndirimdeydi arkadaşlar bunlar da. Şunu bunu aldığım yerden aldım. Ondan sonra yine şöyle Nestle'nin gofreti, ötekileri yedim. Şimdi yenisini <laughs> aldım.
Allah seni eyleme.
Ondan sonra iki tane şöyle kekstra aldım. Anamın çekirdeğinden aldım. Anamın canı çekirdek istemiş. Soğana porçöz alıverdim böyle. Ve çekirdeği alınca arkadaşlar Fairy de yetmiş dokuz T L'ye düşüyordu. Bir tane de Fairy alıverdim. Şimdi ne yapacağız? Waffle yapacağız. Yaparken çekmem arkadaşlar. Sadece son halini gösteririm. Çünkü artık hemen hemen iki günde bir ben waffle yaptığım için çok seviyorum. Ne yapayım? Üstüne meyvelerden de ekerim. Hapur hapur yerim.
<laughs> Allah seni eyle.
Hemen bunları kaldırayım. Evet. Aman tanrım. Üç tane. Üç de yetmez. Beş tane. Beş de yetmez. Yedi tane ver ver. Benimki hesap oldu arkadaşlar. İyice hepsi. O kadar güzel oldu ki. Ya insan canı bu kadar mı waffle ister ya? Şaka gibiyim gerçekten. Üf, şunun güzelliğine bakın. Bismillahirrahmanirrahim. Hmm.
İnsanı imrendiriyorsun ha.
Kız anam. Ne yapayım? Bunu yerken o kadar keyif alıyorum ki size.
Kendinden geçiyorsun belli oluyor.
Hmm.
Vallahi arkadaşlar bakın. Önceden sadece muzla yapıyordum. O kadar keyifli değilmiş. Ama üstüne bu donuk meyveler var ya. Bim'lerde bulursanız kapın kapın stoklayın. Waffle yaptığınız zaman üstüne dökün. Tadı bin kat daha artıyor. Bin kat daha artıyor. O yüzden ben de alıştım artık. Muhakkak waffle'larımı meyveli yerim. Şu anda da yediğim gibi. O zaman ne desin bize? Afiyet olsun diyelim. Gı. Vay. Waffle'ları yedik. Bir güzel. <laughs> Şiştik. Dedik ki ondan sonra da bir...
Yemeğin üstüne de bir güzel gitti.
He, çok güzel. Hmm. Hemen kahvemi hangisinden yaptım ama? Fındıklı kahveden yaptım arkadaşlar. Allah'ım çok güzel ya. La, hiç kahve içmeyen ben kahve müptelası oldum arkadaşlar. <laughs> Buğra yalvar yakar diyordu ki kahve yap kahve yap diyordu, yapmıyordum. Vallahi bak Türk kahvesi hiç sevmem. Çok acı oluyor çünkü. Bazıları da çok acı kahveyi sever. Herkesin damak zevki farklı. Şimdi kahvelerimizi yudumluya yudumluya içivereceğiz. Sizlere de artık burada veda edivereceğiz. Bizi buraya kadar <laughs> izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok ama çok iyi bakın. En önemlisi de ne? Sağlıkla kalın. Hoşça kalın. Kanalımıza abone olup beğeni yapmayı da unutmayın. Hadi Allah'a emanet olun.